Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Oğlak Burcu ile devam ediyorum. Sevgili Oğlaklar, e, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım. Temmuz ayında sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ee, Temmuz ayının kahve bakımı kanalımıza yüklendi arkadaşlarım. Şimdi de burçlara özel tarot bakımıyla devam ediyoruz. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili oğlaklar. Temmuz'un enerjisi sana ne verecek bir bakalım. Tamamen gözlerimle seçmeye çalışıyorum kartı. Evet. Kolektife bir bakım arkadaşım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı da lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalarda bulunan linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'm, geçmişi çok düşünüyorsun. Yani e, ister ilişki içinde olsun, evliliğinde ya da sevdiğin kişiyle, ister iş ile alakalı olsun. Geçmişin olumsuzluklarını çok düşünüyorsun. Yani şöyle olsaydı şöyle olurdu, böyle olsaydı böyle olurdu. Bu da diyor ki bu da sana hoşnutsuzluk ve can sıkıntısı yaşatıyor. Yani geçmiş geçmişte kalmış, yaşanmış bitmiş, kapat artık. O kişiyle tekrar bir yola girdiysen kesinlikle yaşanan olumsuzlukları kapat. Ve burada diyor ki yaşam amacını belirle. Ne istiyorsun? Ne yöne gitmek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Yaşam amacını belirle ve yüreğinin peşinden git diyor. Devam ettiğimde bekar olan arkadaşlarım, güzel bir şekilde evlilik olabilir, muradına ereceksin dedi. Yaz ayları, Temmuz ayı çok güzel bir eğlence, kutlama, düğün, böyle bir ortam içine girebilirsin. Güvendiğin insanlarla bir arada olacaksın. Ama evlilik yok şu an Temmuz'da diyorsan, e, mutlu bir evlilik için muradına erme ihtimalin yüksek. Güzel bir adım atılacak olarak gözüküyor. Ve diyor ki merak etme, düşündüğün kişi de seni düşünüyor. Ee, ve yoğun olarak senin enerjine girmiş olarak gözüküyor.
Kendine güvenirsen yapamayacağın hiçbir şey yok diyor arkadaşım. Ayrıca e, bir takım hayallerin var. Bu hayallerine istinaden de önüne güzel kapılar açılacak, güzel fırsatlar çıkacak. Görmemezlikten gelme. Çünkü bazen bunu yapıyorsun can sıkıntısından kaynaklı. Görmemezlikten gelmez isen e, ve adım atar isen e, güzel de bir başarı elde edeceksin olarak veriyor. Bazen konuşmaktan çok yoruluyorum arkadaşlar. Ve yine yorulduğum anlardan birindeyim. Evet Oğlak Burcu'm, hadi bakalım. Bakalım klasik tarot ne verecek? Oo, oğlaklar yani e, kavga, gürültü, kaos, sıkıntı, uzaklaşma, e, yani bilinçaltın böyle o kadar o kadar olumsuz düşünüyor ki şimdi bir tartışmayla bir uzaklaşma yaşamışsın. İş yerinden ayrılmış olabilirsin. Çünkü senin olandan ayrılmışsın. Benim diye baktığından, sahip çıktığından ayrılmışsın. Ee, iş yeri, iş yeri. Çünkü burada bu iş parayla alakalı diyor. Sırtından bıçaklandığını düşünüyor olabilirsin. Hakkının yendiğini düşünüyor olabilirsin. Ee, ve çok huzursuzsun. Şimdi burada e, bu huzursuzluk senin bilincinde olduğu için tamam bir sıkıntı yaşamışsın ama yaşadığın sıkıntıya istinaden de karşıdan gelen bir teklif olacak sana. Bir haber olacak. Ama sen direkt sadece olumsuz düşündüğün için e, kendini ciddi manada yıpratmışsın. Kendini kesinlikle yıpratma. Uykusuz gecelerin zaten çok fazla. Merak etme diyor. Ee, benim dediğini kaybettiğin şeyden, yerden, işten, alandan, kişiden haber gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Kupa dörtlüsü, kupa prensi, değnek prensi, kupa yedilisi, araba, kılıç dörtlüsü ve aşıklar. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım. Ee, burada aşıklar. Aşık olduğunuz kişiyle de aranızda bir kırgınlık var. Bakın e, o da huzursuz. O da gerçekten öfkeli, içten içe çok derin düşündüğü bir durumda. Sen de böyle sanki dünyaya küsmüş gibisin. Ee, karşı taraf bunu içinde yaşıyor. Öfkesini, üzüntüsünü içinde yaşıyor. Ama sen etrafındaki insanlara da çok belli ediyorsun bu yorgunluğunu ya da üzüntünü.
Şimdi e, aranızda yol mesafesi olabilir arkadaşlar. Çünkü burada diyor ki e, ortak bir yerde bir buluşma, bir konuşma, bir yolculuk olacak. E, ve burada kişi size oldukça samimi davranacak, dürüst konuşacak. Ama e, bir takım kamufle edici beyaz yalanları olabilir. Seni ikna etmek adına olacak diyor ama daha çok dürüst konuşacak. Çünkü aşık diyor. Bu karakter aşık ee, ve bu ilişkinin başlaması için de çaba sarf edecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Kupa beşlisi, değnek ikilisi, kılıç kraliçesi, değnek beşlisi, tılsım kralı, kule ve kupa altılısı. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Birine çok kızmışsın. Ya çok kızmışsın. Ee, hatta yıkım yaşadığın bir ilişkiyle alakalı bu. Ama ilişkideki kişiye değil, arada sebep olan kişiye karşı bir kılıcını çekmişsin arkadaşım. Ee, şimdi ayrılık yaşadığın kişiyle alakalı e, arada bir üçüncü kişi var. Bu ayrılığı yaşamanıza sebep olmuş olan bir üçüncü kişi var. Ee, senin de onun da üzülmesine sebep olmuş olan bir üçüncü kişi var. Ve sen burada bir şeyleri ortaya çıkartacaksın. Ortaya çıkardıktan sonra karşı tarafla zaten tekrar bir konuşmanız, yüzleşmeniz olacak. Ama burada üçüncü kişi de payına düşeni alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları neler? Buna bakalım. An enerjisindeki duyguları ve önümüzdeki süreçteki duyguları. Evet, andaki duygularına baktığımda e, birazcık suçluluk hissediyor arkadaşlar bu kişi. Yani bende de hata vardı diyebildiği, kendindeki hatayı da gördüğü, hatta buna istinaden de suçluluk hissettiği, kendine kızdığı bir süreçten geçiyor diyor. E, ve zaten size karşı da böyle bir An enerjisinde e, boyun eğdiği, teslim olduğu, vazgeçemediği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Ve çok güzel bir haberleşme isteği var diyor. Sürece baktığımda ise kendinden ödün vermek istemiyor olabilir. Ama iyileşebilmek adına, ilişkiyi şifalandırmak adına bir eylemi olacak dedi arkadaşlar. E, direkt çünkü düşünce baştan aşağı eylem diyor. Ve bu eylemle birlikte de aranızda tekrardan huzurlu bir dönemin başlangıcı olacak. Çünkü kişi gerçek bir aşık diyor arkadaşlar. Peki olumlama kartımın sana vereceği mesaj nedir bir bakalım. Buradan gelen mesajı yorumlara yazarak toteme dahil olabilirsin. Haydi bakalım. Size gelen mesaj nedir? Mükemmel olmaktansa gerçek olmayı seviyorum. Mükemmel olmaktansa gerçek olmayı seviyorum. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.